Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün on sekiz Aralık Cuma. Civcivlerimiz dört günlük oldu. üç günlük olanlar da var. Şu mesela üç günlük. Yani sağlıklılar, yaşamaya devam ediyorlar. Hiçbir kayıp vermedik. Göstereyim. Yemiyorlar hatta sürekli. Su içiyorlar. <laughs> Bu kendi yaptığım yemlik. İki tane kırk wattlık sarı ampul çalıştırıyorum şu an. Hatta ampullerden dolayı ekranda dalgalanma da oluyor. Onu kısa bir süre kapatıp çekeyim. Daha civcivleri daha iyi göstermek için. Heh, şöyle flash açtım. Çok da üşütmek istemiyorum. Böyle uzun süre kapalı tutarsam üşümeye başlarlar. Hatta ufak ufak ağlamaya başlayanlar var içinde. Ötüşlerinden anlıyorsunuz yani. Böyle viyak viyak yapıyorlar. Cik ciktense. Viyaklamaya başlayınca anlayın ki bir dertleri var. Öyle göstereyim. Neyse, üşütmeyelim. Bu bir son durum videosu olsun istedim. Hani büyüme aşamalarını kaydediyoruz ya. Zaten bu küçük hallerinde çok uzun kalmıyorlar. Çok hızlı büyüdükleri için. Bu sevimli zamanları çabuk geçecek. Şunlara bakın ya. Elime geliyorlar. Ya bıldırcın civciv hiç korkak bir hayvan değil. Yani elden melden korkmuyorlar. Ben de sürekli kafeslerini açıyorum, yemlerini tazeliyorum, sularını tazeliyorum. Alışıklar yani. Tabii evcilleştirilmiş hayvan oldukları için de. Hop. Bitirimler ya. Bak bak atacak kendini aşağı. Ulan. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aşağı açıklama kısmına Instagram adresini de koyacağım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Bu bıldırcınların fotoğraflarını orada da paylaşacağım. Birazdan birkaç tane de fotoğraf çekeceğim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.